Hepinize hayırlı günler sevgili çocuklar. Yeni bir ders videosuyla yeniden birlikteyiz. Bugün Türkçe dersimizden sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Neler var konumuz içerisinde? Ee, sözcüklerde çok anlamlılık, gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam ve özel ve genel anlam sözcükler var. Bakın baştan önemli bir uyarı yapıyorum çocuklar. Burayı dikkatli dinleyin. Ee, sizlerin kitabında, bakın bu şu anda önümde açık olan kısım sizlerin kitabı değil. Bu başka bir kitap. Neden? Çünkü sizlerin kitabında konu anlatımı kısmı yok. Sizlere aldığımız kitapları biz etkinlik üzerine ve test üzerine yoğun olan bir kitap aldık. Konu anlatımı olmayan bir kitap. Ben konuyu şu anda videoda anlatacağım konuyu bakın bu sayfadan itibaren başka bir kaynaktan anlatacağım. Konu anlattığım yerleri bulamıyorum demeyin. Yani kitabın hocam benim bu sayfa yok demeyin. Çünkü bu kitap farklı bir kitap dediğim gibi videonun ilk konu anlatımı kısmını başka bir kaynaktan yapacağım. Daha sonra konuyu bitirdiğimizde etkinlikleri ve test çözmeye başladığımızda sizin kitaplarınıza geçeceğiz. Ee, bunu iyi anlayın rica ediyorum. Anlamayan varsa bir otuz saniye videoyu geri alsın ve tekrardan izlesin. Ee, videoyu dikkatle takip edin. Evet. Nedir sözcükte anlam? Sözcükte anlam arkadaşlar birçok alt başlığı olan bir konu. Ve birinci alt başlığımız çok anlamlılık konusu. Türkçe'de sözcükler cümledeki kullanımına göre değişik anlamlar ifade edebilir. Cümleyi okuduktan sonra sözcüğün anlamı belirlenmelidir. Yani bir sözcük birden fazla anlama gelebilir. O sözcüğün hangi anlamda kullanıldığını anlamak için sözcüğü, cümleyi okuyup sözcüğün anlamını bulabiliriz. Bir örnek var aşağıda. Açık sözcüğünün cümledeki kullanımına göre kazandığı anlamlardan birkaçını inceleyelim. Bakın sözcüğümüz açık sözcüğü. Hırsız açık pencereden içeri girdi. Burada bakın açık sözcüğü var. Bunun anlamı nedir açık pencereden içeri girmiş derken? Açılmış, kapalı olmayan, kapalının zıt anlamlısı olan bir açık sözcüğü. Bildiğimiz anlamı gerçek anlam olarak yer alıyor. İkinci örneğimizde Murat açık berberde saçını kestirdi. Bakın buradaki açık berber demek, buradaki pencerenin açıklığı gibi değil, kapalı olmayan anlamında değil, açık berber çalışır durumda olan demek. Sahildeki tekneleri fırtına açıklara sürükledi. Bakın buradaki açıklardan kastı denizin kıyıdan uzakça olan yerini ifade ediyor. Bilge açık mavi bir gömlek almıştı. Açık sözcüğü buradaki mavi rengin açıklığı ne demektir? Rengi koyu olmayan, koyunun zıt anlamlısı olan bir sözcüktür buradaki açık. Ayşe açık sorular soruyordu.
Açık sorudan kastı zor olmayan sorular, yani kolay anlaşılır sorular soruyoruz. Bakın bir sözcük sadece açık sözcüğü burada verdiği örneklerde bir, iki, üç, dört, beş anlamda kullanıldı. Kapalı olmayan, kapalının zıttı açık pencere. Çalışır durumda olan, iş yerinden bahsediyor, açık berber. Fırtınanın açıklara sürüklemesi tekneyi, denizin kıyıdan uzakça olan yere. Açık mavi bir gömlek, rengi koyu olmayan demek. Açık sorular da kolay anlaşılır sorular demek. Etkinliğimizde, ikinci etkinliğimizde devam edelim. Almak sözcüğü cümleye kattığı anlam, almak sözcüğünün cümleye kattığı anlamları eşleştirin. Şimdi burada yedi tane cümlemiz var. Yanında da yedi tane anlam var. Ve tek bir sözcük var çocuklar. Nedir bu sözcük? Almak sözcüğü. Şimdi tek tek inceleyelim cümleleri. İstanbul'u Fatih bin dört yüz elli üçte aldı. Daha büyütelim. İstanbul'u Fatih bin dört yüz elli üçte aldı. Buradaki almak sözcüğü ne demektir arkadaşlar? Fethetmek, ele geçirmek. Yani bunun başına, fethetmenin başına bir yazıyoruz. Çocuğu okuldan aldı. Çocuğu okuldan almak ne demek? Birini bulunduğu yerden ayırmak demek. Bu kavanoz iki kilo bal alır. Yani bu kavanozun içine iki kilo bal sığar anlamında. Üçüncüsü içine sığmak. Derenin yanındaki odunları sel aldı. Sel almak demek sürükleyip götürmek demek. Dört. Karyolanın altını süpürgeyle al. Yani süpürgeyle temizle. Temizlemek beşinci anlam. Cebimden saatimi almışlar. Saatini çalmışlar arkadaşlar. Burada çalmak sözcüğü altıncı cümleye ait. O yolu bir saatte alırsınız. O yolu gidersiniz. Mesafe kat etmek anlamında yedinci cümledeki almak sözcüğünün anlamı da yol gitmek, mesafe kat etmektir. Bir test sorusu var. Örnek bir soru. Beklemek sözcüğü cümlelerin hangisinde ummak anlamında kullanılmıştır? Birinden bir şeyler ummak. Bir gün daha beklemekle bir şey olmak. Olmaz. Burada bakın beklemek sözcüğünü cümleden kaldıracağız. Yerine ummak sözcüğünü koyacağız. Anlamlıysa doğru cevap bu olacak. Bakalım. Bir gün daha ummakla bir şey olmaz. Burada anlamsız oldu. B şıkkı, bu davranışı senden hiç beklemiyorduk. Bu davranış senden hiç ummuyordum, ummazdım. İşte buradaki B şıkkı doğru anlam oluyor. Diğerlerine de bakalım. Bir süre burada beklemek daha iyi olacak. Bir süre burada ummak olmuyor. Hastayı sabaha kadar beklemek gerekiyordu. Yine burada sabaha kadar ummak olmuyor. Yani sorunun cevabı B şıkkı. Şimdi bu çok anlamlılıkta. Geçelim sözcükte anlamın bir alt konusuna, gerçek anlam konusuna.
Nedir gerçek anlam? Bir sözcüğün söylendiği zaman akla gelen ilk anlamına ve herkes tarafından bilinen anlamına gerçek anlam denir. Bunun diğer bir anlamı da sözlük anlamı diye geçiyor arkadaşlar. Sözcüğün sözlükteki ilk anlamı ne denir? Ee, Türkçe sözlüğümüzde binlerce kelime var. Her kelimenin bir anlamı var ama bazı kelimelerin bir anlamı var, bazılarının belki de on on beş tane anlamı var. İşte bu sözlükteki birinci anlama biz gerçek anlam diyoruz. Örneklerde inceleyelim. Aşağıda gerçek anlamları verilen altı çizili sözcükler cümle içinde kullanılmıştır. Ayak sözcüğü. Ne demektir arkadaşlar ayak dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bacakların yere basan bölüm. Örneğimiz ne? Ali'nin ayağı futbol oynarken incinmişti. Bakın Ali'nin ayağı. Burada ayak sözcüğü bildiğimiz organ anlamında bacakların yere basan bölümü olduğu için Ali'nin ayağı deyince ayak burada gerçek anlamıdır. Burun. Koku almaya yarayan organımız. Ayşe hapşırırken burnunu kapatıyordu. Buradaki burun bildiğimiz yüzümüzdeki e, koku alan organımız ve gerçek anlamda kullanılmış. İnce ne demektir? Kalın olmayan demektir. Selçuk elindeki ince sopayı çöpe attı. Buradaki ince de gerçek anlamdır. Etkinliklere devam ettiğimizde aşağıdaki kelimeleri gerçek anlamlarında bir cümlede kullanınız demiş. Şimdi bakın ağız. Ne demektir ağız? Nefes almamız veya yemek yememizi sağlayan organımız. Ağzımız, yüzümüzde bulunan ve bunun anlamında bir cümle, bebeğin ağzındaki emzik yere düştü. Bakın ağız gerçek anlamda kullanılmış. Yol sözcüğü nedir? Araçların üzerinde gittiği asfalt olabilen, taş olabilen bir e, yer. Ankara'ya bu yoldan daha kısa sürede gidiliyormuş. Bakın yol, araçların gittiği yoldan bahsediyor. Baş sözcüğü kafamız. Başındaki şapkayı çıkarıp kenara koydu. Bakın kafamız anlamındaki baş gerçek anlamlıdır. Göz sözcüğü görme organımız. Aslı yeşil gözlü bir kızdı. Buradaki yeşil gözlü derken göz yine gerçek anlamlı. Etek sözcüğü bir kıyafettir. Bu mağazadan aldığı eteği düğünde giyecekti. Buradaki etek gerçek anlamlıdır. Kanat sözcüğü uçmaya yarayan organ hayvanlarda. Kanadı kırık bir kuş camdan içeri girdi. Buradaki kanat, kuşun kanadı gerçek anlamlıdır. Şimdi bir test sorumuz var. Karanlık sözcüğü cümlelerin hangisinde temel anlamıyla yani gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Ahmet'in karanlık yüzü ortaya çıktı. Buradaki karanlık sözcüğü e, aydınlık olmayan anlamında değil, kötü yüz anlamında, kötü karakteri anlamında gerçek anlam değildir. Bunun içinde hala karanlık bir taraf var.
Buradaki karanlık gerçek anlam değildir. İnsan içinde karanlık taraf kötü taraftan bahsediyor. Yine gerçek anlam değil. Elektrik direği devrilince köy karanlıkta kaldı. Bakın ışıklar gitmiş ve bildiğimiz gerçek anlamda karanlık olmuş. O zaman cevap C diyoruz. Ancak B'yi de okuyalım. Bu karanlık düşüncelerden kurtulmalısın artık. Buradaki karanlık sözcüğü de kötü düşüncelerden, aydınlık olmayan demek değildir. Ondan dolayı gerçek anlam değildir. Gerçek anlamı geçiyoruz. Şimdi sırada mecaz anlam var. Nedir mecaz anlam? Sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama mecaz anlam denir. Bakın az önce gerçek anlamı gördük. Sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıydı. Mecaz anlam sözcük söylendiğinde aklımıza gelen ilk anlamı olmayacak. Gerçek anlam olmayacak. Tamamen uzaklaşarak yeni bir anlam kazanacak. Örnekleri inceleyelim. Babam ona soğuk davranınca Veli hatasını anladı. Babası ona soğuk davranınca Veli hatasını anladı. Buradaki soğuk ne demektir soğuk arkadaşlar? Sıcak olmayan demektir. Burada e, babası soğuk davranması eksi on derecede mi davranmak demek? Hayır. Soğuk davranması böyle çok yüz vermemesi anlamında olduğu için bildiğimiz yani soğuk su gibi bir soğuk olmadığı için mecaz anlamdır. Fatma'nın tatlı sözleri onu ikna etmişti. Tatlı arkadaşlar yenilen bir şeydir. Ancak buradaki tatlı sözlerden kastı güzel sözlerdir. Bildiğimiz tatlı, yediğimiz tatlı ile hiçbir alakası olmadığı için gerçek anlamdan tamamen uzaklaşmıştır ve mecaz anlam olmuştur. Dayım onu aramadığım için bana kırılmış. Kırılmış. Nedir kırılmak çocuklar? Bir bardağın yere düştüğünde parçalanması gibi. Kırılmak budur. Buradaki dayımın bana kırılması bana küsmüş anlamında, bana darılmış anlamında olduğu için mecaz anlamdır. Atatürk her zaman ülkemizin ışığı olmuştur. Işığı sözcüğü. Işık nedir arkadaşlar? Aydınlık veren e, yapıdır. Ancak buradaki ışık olmak bir önder olmak anlamında kullanılmıştır. Şimdi etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki cümlelerde mecaz anlamıyla kullanılan sözcüklerin altını çiziniz ve gerçek anlamıyla cümle içinde kullanınız. Bakın mecaz anlamlarının altını çizeceğiz ve bir örnek bir cümlede gerçek anlamıyla kullanacağız. Kardeşim bana sert bir bakış attı. Buradaki mecaz anlamlı sözcük nedir çocuklar? Sert sözcüğü mecaz anlamlıdır. Sert bir bakışı, sert nedir? Normalde bir maddenin sert olması, yumuşak olmayan anlamındadır. Ama buradaki sert bir bakış e, da o anlam yok. Gerçek anlamda bir cümlede kullanalım.
Bu cevizin kabukları oldukça sertmiş. Bakın buradaki kabukların sert olması yumuşak olmayan anlamında gerçek anlamdadır. Ama kardeşinin sert bakması mecaz anlamdır. Yağmur yağınca tören yarıda kesildi. Buradaki kesildi sözcüğü mecaz anlamlıdır. Törenin yarıda kesilmesi, e, iptal olması, bitmesi gibi. Bunun gerçek anlamına bakalım. Fabrikada bir işçinin eli kesilmiş. İşçinin eli kesilmesi gerçek anlamdır. Törenin yarıda kesilmesi mecaz anlamdır. Boş işlerle uğraşmayı bırakmalısın. Buradaki boş sözcüğü gereksiz anlamında olduğu için boş işler mecaz anlamdır. Ancak boş kutuları çöpe götürdü. Bakın kutunun boş olması, dolu olmayan kutu anlamında. O zaman buradaki boş kutu gerçek anlamdır. Tiyatroya gidemeyince bileti yanmış. Bileti yanmak demek burada ateşle yanmak anlamında değil. Bileti geçersiz hale gelmiş demektir. Biletinin yanması mecaz anlamdır. Filme dalınca ocaktaki yemek yanmış, yemeğin yanması gerçek anlamdır. Bir örnek sorumuz daha var, test sorusu. Sözcüklerden hangisi, altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Yaşananlar karşısında hepimizin hevesi kırıldı. Yaşananlar sözcüğü yaşadıklarımız anlamında kullanılmış gerçek anlam. Hepimizin, bizim gerçek anlam. Hevesi, heves etmek bir şeylere gerçek anlam. Ama hevesin kırılması buradaki bir parçalamak, bardağın kırılması gibi olmadığı için kırıldı sözcüğü mecaz anlamlı bir sözcüktür. Son olarak arkadaşlar konu anlatımımızda e, terim anlam ve genel ve özel anlam var. Öncelikle terim anlamı anlatalım. Bir bilim dalı, sanat dalı, spor veya meslek dalı ile ilgili bir kavramı ifade eden veya karşılayan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Arkadaşlar bilim, sanat, spor veya meslek dalına ait, sadece o alana ait sözcüklerdir. Örnek verdiğimde daha iyi anlayacaksınız. Altı çizili sözcükler terim anlamları kullanılmıştır. Fatih çok iyi penaltı atıyor. Penaltı sözcüğü. Futbol, penaltı dediğimizde futbol aklımıza geliyor. Ondan dolayı penaltı sağ, yani futbola ait bir terimdir. Üçgenler konusunu ben anlatacağım. Buradaki üçgenler sözcüğü matematiğe ait bir terimdir. Başka bir dalda çok kullanılmaz. Filmdeki rolünü çok iyi oynuyordu. Rol yapmak buradaki sinema terimidir. Öğretmen derse mikroskop getirdi. Mikroskop sözcüğü de fen bilimleri içerisinde kullanıldığı için fen bilimleri terimidir. Etkinlikle devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde terim anlamlı sözcük bulunanları işaretleyip terim anlamlı sözcüğün altını çizin. Hücrelerimizin yenilenmesi için düzenli beslenmeliyiz. Bakın arkadaşlar, hücre sözcüğü. Hücre burada fen bilgisinin terimidir. Terim anlamlı sözcüktür. İkinci burada var.
Kitaplarımızı çantamıza düzenli koymalıyız. Burada bakın kitap, çanta, düzenli koymalıyız. Bu sözcükler herhangi bir alana ait değil. Yani burada terim anlam yok. Öğretmenimiz bize notaları öğretti. Bakın nota sözcüğü, nota sözcüğü müzik terimidir çocuklar. Ondan dolayı burada da terim anlam var. Arda Turan dün yine çok iyi bir şut attı. Bakın şut sözcüğü yine burada terim anlamdır. Neyin terimi? Futbol terimidir arkadaşlar. Yemeklerden sonra ellerimizi iyice yıkamalıyız. Burada yemek sonra ellerimizi iyice yıkamak hiçbir sözcük herhangi bir alana ait olmadığı için burada terim anlamlı sözcükler değildir. Terim anlamlı sözcük yok. Bakın açtığımızda da üç cümlemizde terim anlamlı sözcükler var. Cümlelerin hangisinde değer sözcüğü terim anlamında kullanılmıştır? Bir şeyin değerini anlamak için kaybetmemiz gerek. Buradaki değer sözcüğü bir şeyin ederi, fiyatı anlamında terim anlam yok. Mutlak değerli denklemlerin çözüm yolunu öğrendim. Mutlak değerli denklemler. Burada arkadaşlar matematiğin terimidir. Denklemler konusu. Mutlak değerli denklemler matematiğin konusudur. O zaman buradaki değer sözcüğü matematiğin bir terim olduğu için cevabımız B şıkkı. Son olarak çocuklar burada bu konuyu anlatıp konuyu bitiriyorum. Sonra bunu bırakacağız konu anlatımını, sizin kitaplarınıza geçeceğiz. Bakın ben bunu farklı bir yerden anlatıyorum. Sizin kitaplarınızda bu yok. Videoyu dikkatle dinlediniz, dinliyorsunuz. Biraz sonra sizin kitaplarınıza geçeceğiz. O zaman kitaplardan takip edebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar genel ve özel anlamlı sözcükler. Dar kapsamlı sözcüklere, dar kapsamı dar olan. Şöyle düşünün. İki tane yuvarlak küme düşünelim. Bir tanesi bir tanesinin diğerinin içinde olsun. Şimdi burada bu yuvarlağın, içerideki yuvarlağın kapsamı daha dar, daha küçük. Dışarıdaki yuvarlak daha büyük. İşte genel ve özel anlamlı sözcükler de bu şekilde. Dar kapsamlı sözcüklere özel anlamlı, geniş kapsamlı sözcüklere genel anlamlı sözcükler denir. Şöyle söyleyeyim size. Mesela iki tane sözcüğümüz olsun. Birinci sözcüğümüz e, gül, ikinci sözcüğümüz çiçek olsun. Gül sözcüğü ve çiçek sözcüğü. Bunlardan hangisi daha dardır çocuklar?
Gül sözcüğü daha dar anlamlıdır. Çünkü çiçek dediğimizde papatya, menekşe, manolya, gül bir sürü çiçek var. Ama gül sözcüğü daha özel anlamlıdır. Çiçek sözcüğü daha genel anlamlıdır. Şimdi bakalım aşağıdaki sıralamayı inceleyelim. Dünya, Türkiye, Muğla, Bodrum bu örnekte genelden özele bir sıralama yapılmış. Neden? En büyük bunlar dört kelime var. Dört kelime arasında dünya en geniştir. Dünyadan yavaş yavaş yaklaştığımızda Türkiye'ye gelir. Türkiye'nin içerisinde Muğla vardır. Muğla'nın içerisinde bir tane Bodrum ilçesi vardır. Bakın burası daha genelde sağa doğru gittikçe özel anlam oldu. Aşağıda farklı bir örnek. Muz, meyve, bitki, canlı. Bakın muz, bir sürü meyve var. Muz bir tanesi. Muz e, özel anlamlıdır. Meyve daha geneldir. Bitki daha da geneldir. Ve en genel şekli canlıdır. Yukarıdaki örnekte Dünya, Türkiye, Muğla, Bodrum genelden özele gitmiş. Ama muz, meyve, bitki, canlı da özelden genele gitmiş. Etkinlikleri yaptığımızda daha iyi anlayacağız. Aşağıda verilen kelimeleri genelden özele sıralayın. Bakın genelden özele arkadaşlar. Yani genel demek daha büyük, daha geniş kapsamlı, özel demek daha küçük kapsamlı. Şimdi bu sözcüklerden hangisi en genel? Harf, sözcük, cümle, metin, paragraf, hece. Bakın buradaki en genel sözcük çocuklar metindir. İlk sıraya metin yazıyoruz. İkinci sıraya paragraf geliyor. Metinden daha küçük, daha özel. Paragrafın içerisinde ne vardır? Cümle vardır. Cümleler neyden oluşur? Sözcükten oluşur. Sözcükler neyden oluşur? Heceden. Heceler neyden oluşur? Harften. Bakın metin, paragraf, cümle, sözcük, hece ve harf olarak devam ediyor. Genelden özele sıraladım. Şimdi aşağıda yine genelden özele. Kuş, canlı, hayvan, varlık ve serçe. En geneli nedir burada? Arkadaşlar varlıktır. Var olan. Varlık bir alt kademesi canlıdır. Canlının bir alt kademesi hayvan. Hayvanlar bir sürü çeşidi vardır. Bir çeşidi kuştur ve kuşların çeşidi vardır. Serçe. Bakın genelden başladı, özele doğru gitti. Ev, mahalle, ilçe, sokak, il, ülke. Burada en genel olan sözcük ülkedir. Ülkeden sonra daha küçültüyoruz. Bakın genelden özele gittiğimiz için büyükten küçüğe gidiyoruz. Ülke en büyüktür.
Sonra il gelir. Gittikçe küçülüyoruz. İlçe, bir küçüğü mahalle, bir küçüğü sokak ve bir küçüğü evdir. Araba, otomobil, taşıt, motorlu taşıtlar. Bunu genelden özele, büyükten küçüğe sıralarsak genel halden özel hale, taşıt en geneldir. Bütün taşıtlar girer. Bakın yani yolda giden taşıtlar, denizde giden, havada giden hepsine taşıt diyoruz. Sonra motorlu taşıtlar bir alt grubudur. Sonra bir alt grubu arabadır. Sonraki bir alt grubu da otomobildir. Sonra buzdolabı, varlık, beyaz eşya, cansız. Buradaki genel ve özel anlamlara baktığımızda en genel anlam nedir arkadaşlar? Varlıktır. Sonra varlıklar canlı ve cansız diye ikiye ayrıldığı için varlıktan sonra cansız gelir. Cansızdan sonra beyaz eşya, beyaz eşyadan sonra buzdolabı gelir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özelden genele doğru bir sıralama yapılmamıştır? Bakın özelden genele. Bu sefer daha küçük bir yapıdan daha büyük bir yapıya doğru bir sıralamalara bakacağız. Hangisinde özelden genele değildir? Bakalım. Gül rengi ve kokusu da çiçeklerin sultanıdır. Bakın arkadaşlar. Burada gül vardı önce. Bir sonraki sözcük çiçek. Gül daha özel bir anlamdır. Çiçeklerin alt basamağıdır. Gül özeldir, çiçek geneldir. Bu özelden genele gitmiş. Bülbül sesiyle kuşların sazıdır. Bakın bülbül ve kuş. Bülbül özeldir, kuş geneldir. C şıkkı yaratılanların en şereflisi insandır. Bakın yaratılanlar var, bir de insan var. Hayvan da yaratıldığı için, bitkiler de yaratıldığı için yaratılanlar daha geniş anlamdır. Ama insan daha özel anlamdır. Yani C şıkkında çocuklar genelden özele gitmiş. D'ye de bakalım. Afrika yüz ölçümü açısından dünyanın en büyük ikinci kıtasıdır. Afrika sözcüğü yedi tane kıta var. Afrika bunlardan biri ama kıta sözcüğü daha geneldir. A, B ve D şıkkında özelden genele gitmiş. Ancak C şıkkında genelden özele gitmiş. Evet arkadaşlar, konu anlatım kısmını bitirdik. Şimdi sizin kitaplarınızı e, açıyoruz. Sizin kitaplarınızda sayfa on yediyi açıyoruz çocuklar. Buradan birkaç tane örnek yapacağım. Gerisini size ödev vereceğim. Şu anda sizin kitaplarınızdayız. Bakın bundan önceki kısmı ben farklı bir yerden anlattım. Sizde konu anlatımı yok diye tekrar söylüyorum. Şu andan itibaren sizin elinizdeki Türkçe kitaplarına geçtik. Ve sizin elinizdeki Türkçe kitabının on yedinci sayfasındayız şu anda. on yedinci sayfayı açıyorsunuz ve şu anda beni takip edin. Birkaç örnek yapacağım. Sonra size ödev vereceğim.
Birinci etkinlik çok anlamlı. Çıkmak sözcüğünü cümlelerde kullanıldığı anlamlarla eşleştirin. Birinci sözcük. Lağımdan pis kokular çıkıyor. Buradaki çıkıyor nedir arkadaşlar? Buradaki A, B, C, D, E, F, G, E, F'den herhangi biri. Yani lağımdan pis kokular çıkıyor demek, lağımdan pis kokular yayılıyor demektir. Bir E. İkinci cümlemiz evin üçüncü katını yakında çıkacağız. Bakın eve kat çıkmak. Burada nedir? Evin katına e, bir kat ekleyecek. Yani F oluyor. iki F binaya kat eklemek. Erik çıkmış ama çilek daha çıkmadı. Burada erik çıkmak demek yeni yetişip satışa sunmak demek. üç B'dir. Ev ve arsa fiyatları çok çıktı. Burada nedir? Çok yükseldi, çok arttı. Yani dört D'dir. beş. Durduk yere yüz liradan çıktım. Buradaki yüz liradan çıkmak demek harcamak zorunda kalmak demektir. Ve sonra satrançta kimse onun karşısına çıkamaz. Kimse onunla boy ölçüşemez, karşı gelemez. Evet, devam ediyoruz. Kitaplarımızdan yine on yedinci sayfada ikinci etkinliğe devam ediyoruz çocuklar. Burada ne diyor? Cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıklarını ilgili alanı işaretleyin. Olayda senin parmağın var mı? Parmak nedir çocuklar? Bizim elimizdeki o beş tane, her elimizde beşer tane, ayaklarımızda da var. Parmak organdır. Ancak olayda senin parmağın var mı? Burada gerçek anlamdaki parmak değil, mecaz anlamdır. Kardeşim erkenden uyudu. Yattı, uyudu. Gerçek anlamdır. Laflara karnım tok. Laflara karnım tok demek mecaz anlamlıdır. İnce bir iple düğmeyi dikti. İpin ince olması kalın olmayan gerçek anlamdır. Aklımıza gelen ilk anlam. Mangal ateşi tam kıvamında. Buradaki ateş bildiğimiz korlu ateşten bahsediyor. Gerçek anlam. Kara haber çabuk yayılır. Kara haber burada kara siyah renkli demektir. Ama buradaki haber siyah renkli değil, kötü haber anlamında. Gerçek anlamda kara değildir. Mecaz anlamdır. Çanta çok ağır olmuş. Hafif olmayan ağır, gerçek anlam. Arabanın tekeri patladı. Buradaki patladı, gerçek anlam. Dostları için kendini ateşe atar. Bakın yukarıdaki mangal ateşi deyince ateş gerçekti. Bildiğimiz kor halindeki yanan ateşti. Ama burada dostlar için kendini ateşe atar. Buradaki ateş gerçek anlamda değil, mecaz anlamdadır. Evet arkadaşlar, ben şimdi kitabımızda on yedinci sayfadaki etkinliğin yarısını yaptım. Şimdi sizlere ödevinizi söylüyorum. Yani konu anlatımımız ve örnekleri yapmamız bitti. Ödevinizi söylüyorum çocuklar.
Kitaplarınızın on yedinci sayfasında ben sol tarafları yaptım on yedinci sayfada. Sizler şu kalan sağ taraftaki kısmı yapıyorsunuz. Şu iki tane etkinliği yapıyorsunuz. Bir de onun haricinde on sekizinci sayfadaki etkinlik ve on dokuzuncu sayfadaki testi yapıyorsunuz. Tekrarlıyorum arkadaşlar ödevinizi. on yedinci sayfadaki kitaplarınızdan on yedinci sayfada ben sol tarafı yaptım. Siz on yedinci sayfanın sağ tarafını yapıyorsunuz ve on sekiz ve on dokuzuncu sayfaları ödev olarak veriyorum. Ödevleri yapmanızı ve bana kontrol amaçlı resimden atmanızı rica ediyorum çocuklar. Ve hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.